Marsilya limanına bir buçuk kilometre açıkta yer alan If Şatosu, şehre gelen turistlerin rağbet gösterdikleri bir yapıdır. Firol takım adalarının en küçük adası olan If Adası'nda bulunan bu taş gibi yapı on altıncı yüzyılda inşa edilmiş, savaşlar görmüş, on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar da hapishane olarak hizmet vermiştir. Askerden arındırıldıktan sonra da bin sekiz yüz doksan yılında halka açılmıştır. Şato, Alexander Dumas'ın macera romanı Monte Cristo Kontu'nun mekanlarından biri olmasıyla ünlüdür. Adacık yılda yüz bin kadar ziyaretçi ağırlamaktadır. Nasıl gideceğiz derseniz birazdan ineceğimiz liman bölgesinden feribot seferleri düzenlenmektedir.
Liman göründü sadece bir on dakika kadar e, yokuş aşağı yürüdüm, fazla da değil. Aşağı doğru yürürken daha çabuk geçiyor tabii. Meydanımızda Huile meydanıymış. Huile. Mutlaka Marsilya notlarınıza buraya alın. Bir detay gördüm, ondan bahsedeyim. Tabii araç kiralayarak gelenleriniz de olabilir. Côte d'Azur'u gezip Marsilya'ya kadar araçla. O yüzden bu park yerleri falan da göstermek istiyorum. Marsilya'da e, mesela şu an e, Huile Meydanı'nda bir park yerine aşağıdan bağlantı var. Aracınızı park edip de e, buradan e, eski rıhtım ve Marsilya Katedrali bölgesini e, gezmeye başlayabilirsiniz. Ki burası Marsilya'nın merkezi diyebilirim, yani turistik merkezi. Uuu, çok sevdim. Hemen bir iki fiyat bakalım. Giriş küçük pizzalar on üç euro. Pizzette biraz küçüğü oluyor. Salata on dokuz on sekiz euro. Ana tabak balık on dokuz. Salata et ve e, kızarmış patates yirmi altı euro. Burada yirmi altı euroya menü var. Evet. Yemek için bu Huile Meydanı tercih ediliyor anladığım kadarıyla.
Bakıyoruz şu sokağın ucu hemen Rıhtım zaten eski liman denilen ünlü tarihi aynı zamanda kalenin ve e, az önce göstermiştim Saint Nicola ve e, bir aziz daha vardı. Onların kale burçları işte orası. Aha. Deniz kestanesi seçiyorsunuz. Tanesi bir altmış. Duydum, tereyağla veriliyor. Limonla tereyağla. İki meydan yan yana tam bir yiyecek cenneti olmuş. Tahir Meydanı'ndan limana çıkıyorum. Artık vakti gelmişti. Burası tamamen bir yat ve tekne marinası şu anda. Ne kadar gezi tecrübesi olursa olsun insan bir şeyle ilgili peşin hükümler verebiliyor. Marsilya'nın sabah otelimden çıktığım Saint Michel merkez tren istasyonu bölgesi bambaşkaydı. Orta kısım gerçekten denize daha uzak kısım diyeyim. Çok fazla göçmen mahallesinin ve koşuşturmalı bir hayatın. Etrafta çok da temiz değildi açıkçası. Ama şimdi eski limana, rıhtıma inince burası tamamen bir marina. Önümde Saint Jean ve Saint Nicolas kaleleri var.
Muhteşem bir cennete döndü burası. Çok yüksek bir e, yaşam e, tabii e, kalitesi yükseldi burada. Bir tık daha pahalı restoranlar. E, turistlerin de burası çok fazla böyle kordon boyu aslında La Cordon da deniyor e, gördüğüm kadarıyla buradan ileri Saint Jean ve Saint Nicolas kalelerine giden yola. E, şehrin çehresi birden değişti Marsilya'nın efendim. Marsilya kendi içinde gerçekten iki ayrı şehir barındırıyor sanki. Bazen ben de şey diyorum ya, bu kadar insan o tarafa doğru yürüyorsa oradadır herhalde hani daha çok görülecek yer. Benim de kamerama daha iyi açı verecek yer orasıdır diye düşünüyorum şu an o sistemi. Not, Saint Nicolas Kalesi'ni biraz geçince Faro Sarayı'nı buluyorsunuz. Puhore, Puhore yazıyor. Burası bir park aynı zamanda. Halka açıktır. Kapıda güvenlik e, olduğuna bakmayın. Biletsizdir de. Sarayın önünde bir bahçe var ki zaten altında Faro e, koyu da var. Haritalarda görürsünüz. Burayı mutlaka bulun. Birkaç saat burada geçirin. Yanınıza bir içecek alın, bir sandviç alın. <laughs> Belki e, çok gevredim ben, evet. Gevredim. Sabah çıktığım gibi değilim. Kusura bakma Marsilya.